Nerede, nerede?
Burada oturuyor.
İçinde.
Evet, içinde beyaz.
Hmm.
İçinde beyaz.
Arkadaşlar biz yaklaşık bir üç dört dakikadan beri bunu çözmeye çalışıyoruz. Nasıl oynanıyor, ne ediliyor diye ama bulamadık. Önce biz bir merhaba diyelim bakalım arkadaşlara.
Merhaba.
Arkadaşlar merhaba. Biz e, böyle değişik bir oyun bulduk.
Evet.
Bunu aldık ama nasıl oynandığını bilmiyoruz. Şimdi beraber oynayacağız. Mancala. Ben Mangala diye bunu daha önce duymuştum adını ama Mancala diye, Mangala diye demek ki Mancalaymış bu. E, akıl oyunları diyor. yediden yetmiş yediye zeka, mantık ve strateji oyunu. Ama ben bilmiyordum bunu. Arkadaşlar şimdi biraz okuyayım dedim. E, bu zeka oyunuymuş ve e, çok eski Türklerden gelen bir oyun. E, tarih Mancala oyunu Sakalar, Hun, Hunlar, Göktürkler döneminden gelen bir oyun ve Osmanlı kültüründe, kahve kültüründe olan bir oyun.
Şaka.
on altıncı yüzyıldan itibaren varmış. Daha sonra Avrupa'ya da e, kahve kültürü gitmiş ve e, iki tane Osmanlı'nın kahve kültürünü gösteren iki tane tarihi eserde de ikisinde de mancala oyunu varmış. E, burada anlatıyor onları. Bir tanesi Topkapı Sarayı'nda sergilenen bir minyatürde varmış. Bir tanesi de e, Dublin'de Chester Beatty Kütüphanesi'nde yer alan bir minyatürde de yine kahve ile ilgili bir kahve kültürüyle ilgili bir minyatürde gene mancala oyunu varmış. Ve e, Avrupalıların seyahatnamelerinde Türklerin bu oyunu e, saatlerce e, hiç sıkılma, hiç kavga etmeden, tartışmadan oynadığını ve para karşılığı oynamadığını yazıyormuş.
Hadi. Bu da var.
E, ve içinde hiçbir açıklaması yok. Bakalım biz bunun nasıl oynandığını nasıl bulacağız, onu bilmiyoruz. E, şimdi beraber oynamaya çalışacağız. Şöyle bir plastik bir aparat çıkıyor içinden. Şöyle bir plastik parça var arkadaşlar içinde. Buraya ve e, şöyle göstereyim size.
Bu ne?
Bir, ve de şöyle şeyler var. Taşlar var. Pul da diyebiliriz bunlara.
Hadi.
Bunlar taş diye geçiyor herhalde. İki tane beyaz ve çok sayıda e, lacivert taş.
Hadi.
Şimdi onları kaç tane olduğunu, evet şöyle
İki tane beyaz. Oha!
taşlar var. Elif'ciğim onları kaybetme. Bak onların sayısının önemli olduğunu düşünüyorum ben.
Nasıl?
Öğrendim, öğrendim, öğrendim.
Nasıl?
Yani e, öğrendim derken sadece kurallarını üç aşağı beş yukarı öğrendim ama e, tabii ki şey gibi arkadaşlar, aynı satranç gibi, yani bakmayın böyle çok basit gibi durduğuna, çok e, detaylı bir oyun aslında ve düşünmek gerektiriyor. E, şöyle ki şimdi iki kişi oynanıyor zaten. E, altı tane karşı e, bir kişinin, altı tane diğer kişinin kuyusu var ve iki, iki tane de hazine var. Bu hazinelerden bir tanesi arkadaşım, bir tanesi de benim. Ve kırk sekiz tane bu şekilde taş var.
kırk sekiz tane bunlardan. iki tane de yedek koymuşlar içine. E, bu yedekleri de ayıralım kenara. Eğer kaybolursa kullanmak için. E, şimdi şöyle e, amaç burada e, taşları kendi hazinenizde mümkün olduğunca çok toplamak. Amaç bundan ibaret. E, mümkün olduğunca fazla toplamak, fazla taşı almak. E, ve şu şekilde yapıyorsunuz. Bu kuyulardan bir tanesini seçiyorsunuz, başlıyorsunuz oyuna. Ve bir sonraki kendi seçtiğiniz kuyudan başlayarak birer tane taşı koyarak devam ediyorsunuz. Kurallardan birincisi bu. İkinci kural, e, eğer hazinede, yani şurada hazinede taşları toplamak. Yani buraya getiriyorsunuz, burada topluyorsunuz. Eğer son kuyuda e, son kuyuya kadar getiriyorsunuz. Son taşınızı hazineye atarsanız bir kere daha oynama hakkınız oluyor. Kurallardan bir tanesi de bu. Karşı tarafın e, kuyularına geçtiğiniz zaman karşı tarafın kuyusunda boş olan e, bir kuyuya bir tane taş koyarsanız e, veya herhangi bir boş kuyuya bir tane taş koyarsanız onun karşısındaki taşların hepsini alıyorsunuz. Yani boş kuyuya bir tane taş koyduğunuzda karşı taraftaki taşların hepsini alıyorsunuz. Bir, bir tane kural da bu. Bir önemli kural daha. Eğer karşı tarafın kuyularından bir tanesinde böyle tekli bir e, sayı varsa, mesela bir, üç, beş, yedi, üç mesela üç tane var. Siz oraya geldiniz, buradan getirdiniz, buradan aldınız beş tane.
Ben bir şey anlamadım.
Anlamadın değil mi? Ben şimdi sana anlatacağım yeniden. Buradan bir, bir, iki, üç. Şimdi mesela bunu geldiniz, dördüncü buraya attınız. Bu üçtü, dört oldu. dört olduğu için çiftlediğiniz için bunların hepsini alıyorsunuz. Taşlar da sizin oluyor. Ve sıra karşı tarafa geçiyor. Eğer son taşı e, son taşı buraya atarsanız bir hakkınız daha oluyor. Yani hazinenize atarsanız bir hakkınız daha oluyor. Bu şekilde bir oyun arkadaşlar. E, daha detayları vardır tabii ki e, ama benim şimdi ilk etapta öğrendiğim kurallar bunlar. Amaç burada fazla sayıda e, taşı hazinenizde biriktirmek. Kimin e, kuyusu önce biterse o karşı taraftaki kalan taşları da topluyor, kendi hazinesine koyuyor. Ve oyun bittiğinde ve o, o sayede oyun bitmiş oluyor. Oyun bittiğinde kimin hazinesinde daha fazla taş varsa o oyunu kazanıyor. Oyun bundan ibaret. E, şimdi Elif'le beraber oynayacağız. Ben Elif seni yönlendireceğim, tamam mı?
Tamam.
Şimdi kimin başlayacağına kurayla karar veriyorsunuz.
Ben bir şey anlamadım.
Sen bir şey anlamadın, biliyorum anlamadığını. Şimdi beraber oynayacağız. Ben bir senin için bir benim için oynayacağım, tamam mı? Göstereceğiz şimdi arkadaşlara. Ee, yani yanlış oynayabiliriz arkadaşlar çünkü daha ilk defa oynayacağız. Ee, ama bahsettiğim kurallar üzerine kurulmuş bir oyun. Mangala oyunun ismi de. Yani e, Mangala ne demek olduğunu bilmiyorum ama burada Mancala yazmışlar. Herhalde e, Türk oyunu ama e, yabancı birileri mi yapmış oyunu bilmiyorum. Becerikli boncuklar diyor.
Cooking Hazard. Bilmiyorum yani e, mancala yazmışlar. Mangala oyunun ismi aslında. Ve dediğim gibi yani bir Türk oyunu. Çok eskilerden gelen bir Türk oyunu. Hadi başlıyoruz. Kura çekelim kim başlayacağını.
Ben.
bir, iki, üç.
İki, üç.
Olmaz öyle. Taş, kağıt, makas.
Makas.
Aa, ezdin beni. Tamam, sen başlıyorsun. Şimdi kendi tarafından başlayacaksın. Birinci kural bu. Buradakilerden, buradakiler senin kuyuların. Bu da senin hazinen, tamam mı?
Tamam.
Sen buradan bir tanesini alacaksın. Eğer son taşını hazineye atarsan senin bir oynama hakkın daha olacak, tamam mı? Tamam. Onun için en doğrusu bence şunu almak. Aa, yok bunu değil. Şunu almak. E, çünkü burada, bunu aldığın zaman son taşını hazineye atmış olacaksın, anladın mı? Ve ondan sonra bir oynama hakkın daha olacak. Al şimdi bu dört tane taşı. Al dört tane taşı eline. Heh.
Dur.
Heh. Şimdi aldığın yerden başlayarak atıyor, bırakıyorsun ta- taşları. Evet, bir tanesini oraya, bir tane. Heh. Bir tane buraya. Heh. Bir tane buraya. Bir tane de buraya. Tamam. Şimdi ne oldu? Hazinende senin bir tane taşın oldu. Ve son taşını da buraya bıraktığın için bir kere daha oynama hakkın var. Şimdi bir tane daha alıp devam ediyorsun.
Bu bu.
Ve olur. Yani herhangi birisini alıp devam edeceksin. Onu almanın şöyle bir mantığı var. Çünkü buradaki teklileri çiftlemiş olacaksın. Onu aldığın zaman. Şimdi aldığın yerden başlayacaksın gene. Evet, bir tane oraya, bir tane buraya, bir tane buraya, bir tane buraya. Bitti. Şimdi son buraya attığın için şimdi sıra bana geçti. Anladın mı? Şimdi ben başlayacağım. Ben nasıl başlayacağımı bilmiyorum. <laughs> Yani ben de hadi seninle aynı oynamamak için ben de farklı oynayayım. Tamam mı? Ben de bir geriden başlayayım şöyle. bir, iki, aa yok. Şuradan başlayacağım. Koyduğum yerden. beş. Şimdi sen başlıyorsun.
O ben bu da.
İstediğin yerden başlayabilirsin. Ama buradaki amaç şu. Ee, hazinende fazla taş biriktirmek. Ve e, karşı tarafın çift olan yerlerini, çift olan kuyularını, e, tek olan kuyularını çiftlemek. Sen bunu alırsan bir tane buraya atacaksın. At bir tane oraya. Bir, bir tane buraya. Bir tane buraya. Bir tane buraya. Bir tane buraya. Heh, bak bunu çiftli... Ha, bir tane daha mı var? Bir tane de buraya. Aa, o zaman sen bunları al, alıyorsun. Neden? Çünkü burada beş tane taş vardı. Bunu altı yaptığın için sen bunların hepsini alıyorsun. Evet, bunları kendi kuyuna koyuyorsun.
Hadi. Şimdi beni daha fazla oldu.
Evet, şimdi senin daha fazla oldu. Şimdi sıra bana geçti.
Şimdi peşine.
Şimdi sıra bana geçti. Şimdi ben başlayacağım. Şimdi ben de şuradan başlayayım. Bence bu akıllıca olacak. Neden? Çünkü aa, yok. Bu da kurtarmayacak bizi. Buradan başlayayım dedim. E, sonuncu buraya gelsin ama gelmiyor gene. bir, iki, üç, dört, beş. Gene sende sıra. Hayır, sen kendi kuyularından alacaksın. Kendi kuyularından alıp devam edeceksin. Mesela onu alırsan buradan başlayarak
Bir, iki, üç.
Aslında evet, oyna oyna. At. Tamam, sonuncuya atacaksın işte. Heh.
Ben şimdi
Tamam. Aslında mesela sen bunu oynasaydın, bak şu tekliği atsaydın buraya, yeniden bir daha oynama hakkın olacaktı. Bir tanesi de hazinene girmiş olacaktı. O bir dahaki sefere kaldı. Şimdi ben oynayacağım. Benim de yok hiç özel bir oyun şeklim. Ne yapacağız? Bilmiyorum. Evet. Dur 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 dur. Hiçbir şey de bulamıyorum ya ben. Özel bir şey. Ben o zaman senin iki dört beşli olanı şey yapmaya çalışayım. Bakayım bunu çiftlemeye çalışayım. bir, iki, üç, dört, beş. Oo bak buldum. Şimdi ben arkadaşlar şu taşı alıyorum. Kendi yerimden başlıyorum koymaya. bir, iki. Hazineme de ilk taşı koyuyorum. Buraya bir tane. Ve buna da bir tane. Olmadı. Ve buna da bir tane koyuyorum. <laughs> Olmadı. Niye sonuncusu oraya gitti?
Neden?
Bilmiyorum ki. Sen oynuyorsun. Evet. Evet, kendi yerine. Ay, fazla koydum. Bir tanesini fazla koydun. Heh. Bir tane oraya. Bak. Bence sen gene bunu alsaydın daha iyiydi. İlk önce onu alırdın. Burasını boşaltmış olurdun. Bak, bence öyle yapalım bak. Sen gel bir geriye. Heh, koy onları buraya. Koy hepsini koy. Hepsini bak. Bak şimdi. Önce sen bunu koyacaksın. Bunu al hazinene koy. Evet. O artık hazinende senin. Şimdi bunlardan bir tanesi. Bak mesela şu üçlüyü alman çok mantıklı senin. Üçlüyü alırsan. Aa, yok. Üçlüyü alırsan burada kalıyor. Sonuncuyu koyuyorsun. Bence gene de doğru olur. Bence üçlüyü al. Üçlüyü al bak. Al üçlüyü. Koy şimdi buradan başlayarak. Bir.
Ha.
Veya bir saniye bir saniye. Şurada kaç tane var? Altı tane. Bunları koy üçlüyü yerine. Şunu alman daha mantıklı Elif. Neden? Çünkü bak altı tane. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bunları o zaman çiftlemiş oluyorsun. Evet al onu. Evet. Bir tane buraya. Bir tane buraya. Evet bir tane buraya. Hazineye. Bir tane buraya. Bir tane buraya. Sonuncuyu da buraya koyduğun zaman bunu üçlüyü çiftlediğin için, tamam mı? Çiftlediğin için bunları alma hakkına sahip oluyorsun.
Ben şimdi daha fazla.
Evet. Tabii canım, şimdi sen kazanmış oluyorsun oyunu. Şimdi bende sıra. Ben ne yapacağım? Ben ne yapacağım? Ben şöyle gideyim arkadaşlar. Çünkü orada hep tekliler var. Bunları ben çiftlemiş olacağım bakın. Bir tane kendi hazineme. Çekil Elif. Bir tane buraya. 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 Bir tane de buraya. Sen bunu çiftlediğim için bunları ben alıyorum. Şimdi sana geçiyor sıra.
Ben
Bak şimdi. Ha, yok sen, evet sen oynayacaksın.
Bir tane oraya.
Oh, bra.
Evet, bravo. Bir tane oraya. Buraya attın mı?
Hayır.
Atmadın mı? At oraya da. Bir tane buraya. Bir tane buraya. Bir tane buraya. Bir saniye bekle. Sonuncu mu o? Burada kaç tane var? üç, altı. Bir tane de oraya atınca yedi olur. Bir şey olmadı. Sonuçta bir şey olmadı. Ben bunları alırsam, evet. Bunları alırsam bir hakkım daha olur galiba. bir, iki, üç, dört, beş, altı, hop. Ve şimdi bir hakkım daha oluyor. Bu hakkımı da şöyle kullanayım arkadaşlar. bir, iki. Sonuncuyu buraya attığım için bir hakkım daha oluyor. bir, iki. Şimdi sonuncuyu hazineye attığım için bir hakkım daha oluyor. Ve sonuncuyu yine hazineye attığım için bir hakkım daha oluyor. Dur Elifçik, bekle kızım. Hiç acele etme. Şimdi şu üçlü tekli olduğu için bunu azaltayım ki Elif onu dolduramasın. Heh. Şimdi Elif'e geçti sıra. Tamam. Herhangi bir tanesini alıp devam edebilirsin. Evet. Tamam. Tamam. üç. Sonuncuyu hayır, buraya da atacaksın. Heh. Şimdi buraya koyduğun zaman benimkini çiftlediğin için benim kuyumu bunu alma hakkına sahip oluyorsun. Tamam.
Beni daha var.
Evet, senin daha fazla ama benim kuyularım seninkilerden önce biterse ben buradaki taşların hepsini alacağım. Aklında olsun. Şimdi bu üçlüyü almak mantıklı. Çünkü bir, iki, üç. Şimdi sıra sende. Senin bence buraya biraz koyman lazım ki ben bitiremeyeyim kuyularımı. Evet, devam et. Bir tane oraya. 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 Şimdi sonuncuyu buraya koyduğun için gene oynama hakkına sahipsin.
Ben
Evet tabii sen oynama hakkına sahipsin.
bir tane bura.
Bir tane oraya. Evet.
Bir tane bura.
Ha, nereye geri gidiyorsun? <laughs> İleri gideceğim buraya. Bir tane buraya. Bir tane buraya. Devam et. Bir tane oraya. Bir tane oraya. Tamam. Şimdi bende sıra. Hı. Mesela ben şunu buraya attım. Bir hakkım daha oldu. Birini, birini buraya, birini buraya attım. Şimdi sana geçti sıra. Ha, arkadaşlar onu söylemedim. Son kuyunuzda eğer tek taş varsa onu kendi kuyunuza atmadan direkt bir sonraki hazineye atıyorsunuz. Evet. Şimdi sende sıra.
Ben bu. Bir tane bura.
Evet. Bir tane buraya.
Bura.
Hazineye, hazineye önce. Sonra devam.
Evet.
Evet. Sonra devam. Şimdi bak sen ne oldu? Benim kuyuları yeniden doldurdun. Benim bitme şansım kalmadı. Ben ancak böyle tek tek oynuyorum. Bir tanesini hazineye attım. Şimdi bir şansım daha var. Onu da böyle oynayayım.
Sende sıra.
Şimdi ben
Bak sen şimdi bunu önce alacaksın. Al bunu. Son kuyudaki taşı buraya koy. Heh, hazinenin bir tane daha geldi. Şimdi oynayacaksın. Bence gene bak oynama. Ha, şu mantıklı olmaz. Bence hiçbirisi mantıklı. Hangisini istiyorsan oyna Elifçik. Fark etmez çünkü. Bence gene bunu oyna. Bunu bir ileri... Ha, bunu da ileriye. Şunu oyna. Mesela bir, iki yap. Bir tane buraya, bir tane de buraya. Şimdi bende sıra. Ben de bunu önce atıyorum hazineye. Sonra da şunu alayım. Evet, sen de şimdi sıra. Evet, buradan başlayacaksın. bir, iki, üç, bravo. Ha, bir saniye. Şimdi sende sıra Elif. Bir tane buraya, bir tane buraya. Çok böyle uzar ya bu oyun, değil mi?
evet.
Oyna bakalım. Hayır, benimkilerden değil. Kendi kuyularından oynayacaksın, başlayacaksın. Bir tane buraya, bir tane buraya. Şimdi sen de. Bir tane kendi kuyuna, bir tane. Hayır bak, şimdi yanlış oynadım. Bunu almayacaksın. Ne yapacaksın? Önce bu bunu hazinene atacaksın. Bu bir. Anladın mı? Ondan sonra şimdi başkasını oynayacaksın. Mesela ben olsam şunu oynardım. Bir tane buraya, bir tane buraya oynardım. Anladın mı? Çünkü burasını tek yaptığın zaman hemen hazineyi biriktiriyorsun. Hazineye atmış oluyorsun. Anladın mı?
Evet.
Şimdi sende sıra. O, bence bak bak. Onu alamazsın ki, nasıl alacaksın onu? Bunu oyna. Bir sonrakinde bir tane daha hazineye atmış olacaksın. Anladın mı?
Evet.
Şimdi ben de şöyle yapayım. Şimdi ben de mesela bir sonrakinde bir tane hazineye atacağım. Sen de şimdi sıra. Önce bunu. Önce onu al, hazinene at. Şimdi bir tane daha oyna. Hayır hayır. Ne yapıyorsun canım? <laughs> Şimdi ben mesela ee, sende sıra, bir tane daha oynayacaksın. Mesela bir, bir. Bunu böyle bir ilerletmiş olursun. Anladın mı? Şimdi ben de sıra. Dur kalsın o. Şimdi ben bunu atıyorum böyle. Hadi. Bakayım kaç tane var orada?
Bir tane.
Bir tane varsa bu kalsın. Mesela bunu bak böyle böyle oynayabilirsin.
Var.
Ben de bunu böyle böyle oynayabilirim. Sen bunu yine aynı şekilde oynarsın. Bunu bir ileriye almış oluyorsun yani buradan bir tane taşı. Ben de bunu bir ileriye almış oluyorum. Sen bunu bir ileriye alıyorsun. Ben de bunu bir ileriye alıyorum. Ben bunu atıyorum.
Ben bu.
Sonra kalıyor böyle. Taşlar böyle kalınca ne oluyor? Bilmiyoruz.
Bilmiyoruz.
Bilmiyoruz. Yani herhalde tek kaldığı zaman böyle tek tek götürüyorsun taşları. Öyle diye düşünüyorum. Bunu öğrenmedim çünkü hiç kurallarını okudum kaç tane şeyi. Öğrenemedim bunu.
Bence bu şekilde e, tek tek gidecek bundan sonrasında. Sen bunu alacaksın. Sonra ben bunu, ben bunu. Sonra sen bunu alacaksın. Ben bunu oynayacağım. Sen bunu, sen bunu. Ben bunu alacağım, bir de bunu oynayacağım. Sen bunu alacaksın. Sen bunu alacaksın, bunu oynayacaksın. Ben bunu alacağım. Ondan sonra ben bunu alacağım. Bir de bunu böyle oynayacağım. Sen bunu alacaksın. Ben bunu alacağım. Sen bunu alacaksın. Ben bunu alacağım. Sen bunu oynayacaksın. Bir de bunu oynayacaksın. Ben bunu. Ben bunu, ben bunu. Böyle. Ben bunu. Bir de bunu tek oynayacağım. Sen bunu oynayacaksın. Sen bunu oynayacaksın. Ben bunu oynayacağım. Sen bunu oynayacaksın. Bir de bunu ileriye alacaksın. Sonra böyle. Bunlar da birer tane gidecek galiba. Ben bunu alacağım. Sonra sonuncu benim bittiği için ben de bunu alacağım. Sonra da sayacağız. Kimin kaç tane olacak diye.
Beni daha fazla.
Say bakayım kaç tane var. yirmi dörtten kim fazlaysa o kazanmış oluyor. Yere düşürme ama. Acele etme. beş, yedi, on, on üç, on altı, on dokuz tane benim var. Benim on dokuz tane ise o zaman senin yirmi dokuz tane oluyor. Sen kazanmış oluyorsun. Tebrik ediyorum. Arkadaşlar ben yani biz ilk defa oynadık. Belki de hatalı oynadığımız yerler de vardır. Eğer varsa ve siz biliyorsanız lütfen hatalı oynadığımız yerleri bize söyleyin. Ama ben çok beğendim e, oyunu. E, size de tavsiye ediyorum yani alın. E, şey mantık geliştirici bir oyun olarak bence çok güzel bir oyun. E, belki satranç küçük çocuklar için belki satranç biraz ağır olabilir ama e, bu oyun bu, bu oyun bu oyun e, geliştirici, beyin geliştirici bir oyun.
Beni daha fazla.
Bence mantıklı, güzel bir oyun.
Beni daha fazla oldu.
Tavsiye ediyorum size de. Beğendin mi oyunu?
Evet.
Yani biraz daha kendimizi geliştirmemiz lazım tabii. Öğrenmemiz lazım. Arkadaşlara bay bay yapalım o zaman.
Bye bye.
Arkadaşlar bay bay. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olun lütfen. Videolarımızı izlemeye devam edin. Sizi çok seviyoruz. Bir de videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Bir de yorum yazmayı unutmayın.
Bye bye.
Bay bay.
Bye.
Öpücük gönderiyoruz.